Yeni bölüm bomba gibi geliyor. Esma'nın sırrı ortaya çıkıyor, Metin'in asıl amacı ne? Esma her şeyi açıklıyor. Sıla, Mukaddes'e meydan okuyor. Peki Metin'in asıl amacı ne? Tüm bu gelişmeleri konuşmadan önce, kanalımıza abone olmayı unutmayın, başlıyoruz. Mukaddes'in gözünden kaçmayan gerçek. Esma, önceki bölümde konağa gelmiş ve Mukaddes'e kendini göstermemeye çalışmıştı. Ancak Mukaddes'in dikkatli gözünden hiçbir şey kaçmaz ve Esma'nın varlığını fark etmesi an meselesidir. Çarpaz kılıçlar Sıla'dan Mukaddes'e açık meydan okuma. Diğer yandan Sıla, konağa gelerek kendisinin üvey kardeşleri olduğunu açıkça vurgular. Bu cesur çıkış ve tüm bu yaşananlar, aslında Metin'in büyük bir planının parçasıdır. El sıkışma Cihan ve Mukaddes cephesi bölünüyor. Mukaddes, Hançer'i evden kovma planlarına devam etse de, Cihan artık bu duruma müsaade etmeyecektir. Cihan ve Hançer, birlik olup tek cephe haline gelecekler. Komedi ve trajedi maskeleri ittifakın amacı ortaya çıkıyor. Cihan ve Hançer, el ele vererek Metin ve Sıla'nın asıl amaçlarını herkese anlatacaklar. Fakat Metin ve Sıla'nın, bu gerçeğin ortaya çıkmasına izin vermeyecekleri kesin. Kısacası, konakta drama ve gerilim hala devam ediyor. Sizce yeni bölümde Metin ve Sıla'nın planı ortaya çıkacak mı? Yorumlara yazmayı unutmayın.